Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün sizlere telefonda alarm kurmayı göstereceğim. Hemen alarm kurmak için saatimize girelim. Giriyorum. Araçlar bölümünde benimki. Araçlara tıkladım. Bakın saat yazar. Sizinki farklı bir yerde olabilir. Buralardan bakmanız lazım. Ben hemen saat uygulamasına giriyorum. Girdim. Bakın burada saat. Burada benim bir sürü alarmım var. Siz yeni alarm kurmak istediğiniz için şuradan artı ikonuna tıklıyorsunuz. Buradan alarmı seçeceksiniz. Ben saat 5.30'a kurmak istiyorum. Şöyle 5.30'a getirdim. Tekrar demiş bakın. Tekrar bir kez diyor. Bir kez çalar. Yani o gün bir kezlik yani. Sabaha kurdum. Bugün çalar, yarın çalmaz. Ben günlük olsun diyorum. Her gün alarm 5.30'da çalsın. Alarm çaldığında titret diyor. Telefon titreşimi yapar. Etiket. Mesela etikete ne koyabilirsiniz? Sabah evrakları almayı unutma. Bu şekilde 5.30'da çıkacaksınız sabah ama evrakları almayı unutmak istemiyorum. Böyle hatırlatıcısı olsun dersiniz. Bu şekilde sabah evrakları almayı unutma diyerek ondan sonra bakın buradan yukarıdan tik işaretine tıklıyoruz. Alarmım kuruldu bakın. 5.30. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler.